Evet arkadaşlar. A. A. B. B. Kim horluyor? Hı? Şşt! Uyan! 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 Kalk! Kalk!
Ne oluyor be ya?
Kimse benim dersimde uyuyamaz!
Sen böyle bağırırsan tabii uyuyamaz be ya. Ya ya.
Efendim, bir tozun kaç günlük olduğunu nasıl anlarsınız? Hanımlar, ekran başına.
Abi hoş gelmişsin. Ne vereyim abime?
Bol acılı duble Adana.
İçecek ne alırsınız?
Ayran açık olsun.
Hemen geliyor.
Ulan bu ne? İyi. Garson! Ulan garson!
Buyurun efendim.
Ulan bu ne?
Parmaktır.
Ulan parmak olduğunu ben de biliyorum. Ucundaki ne?
Tozdur.
Ulan el insaf yo. Bu toz masanın üstünde en az 3 haftalıktır yo.
Vallahi ben burada işe başlayalı 2 hafta olmuştur. Bunda benim bir kabahatim yoktur.
Ve?
Selamun aleyküm İdris.
Uy. Ve aleykümselam. Ulan Niyazi Kaptan, sen elmedin mi?
He, eldim eldim.
Ulan elduysan senin ne işin var buralara?
La İdris, şu anda sen rüya görüyorsun rüya. Ben senin rüyana geldim.
Ula ben de gerçek zannettim. Az kalsın korkudan eliydim. Ben de biraz önce yatmıştım. Senin ne işin var benim rüyama?
İdris, hani hatırlıyor musun? Ben ölüm döşeğindeyken sen bana bir şey demişsin.
Hey, hatırlamaz olur muyum? Demiştim saatçi. He bir tarafa futbol maçı olursa haberdar et beni.
Sana iki haberim var İdris. Birisi iyi, birisi kötü.
Niyazi Kaptan, iyi haberin nedir?
İyi haber şudur ki İdris, he bir tarafa futbol maçı oynadı.
İyi iyi. Peki ya kötü haberin nedir?
Önümüzdeki çarşamba maçımız var. Sen de kalecimiz olacaksın.
Nasıl?
Efendim, ekranlardan izlediğimiz güzel filmler hangi zorluklar içinde çekildiğini biliyor musunuz? İzleyin görün.
Ya montajda halleder. Sen bana Haso Bey'i gönder çabuk.
Haso Bey.
Buyurun hocam.
Bak Haso, bu çektiğimiz film var ya, şimdi çekeceğimiz sahne çok önemlidir. Vallahi bu sahne sayesinde altın portakal alacağız. Her şey senin oyun gücüne bağlıdır.
Tamam hocam, yapacağımı söyleyin.
Heh, bu sahnede kafesinden kaçan bir aslan tarafından kovalanacaksın.
Uy, aslan gerçek mi?
Yok, oyunculuktur. Ulan tabii gerçektir. İsteyen ki sahne çok gerçekçi olsun.
Hocam bu sahnede dublör kullansak olmaz mı?
Ulan namussuz merak etme lo. Ulan aslanla senin aranda böyle 300 metre mesafe olacak. Ben onu montajda yakınlaştıracağım.
Emin misiniz hocam?
Hasu, senaryoyu okumadın mı oğlum?
Okudum.
Ulan senaryoyu okudun, sen niye böyle korkuyorsun?
Vallahi aslanın senaryoyu okumadığından korkuyorum.
Asistan, aslana bir senaryo verin, okusun.
Uy.
Maturan. Fıkralarla Türkiye, Karadeniz'de.
Oy, oy, oy. Lan ne oldu buraya böyle ya?
Komiserim benim suçum yok. Atladım ama çarptım o.
Yalan söyleyeyim memur bey. Bilerek çarptım ha. Şikayetçiyim.
Ne yalanı? Yalan değil komiserim. Bir şeyin yok senin.
Ulan kolum kırıldı.
Lan oynatabilir misin kolunu hiç?
Memur bey ağrıdan ölüyorum. Anca böyle omuz hizasına kaldırabiliyorum.
Peki kazadan önce ne kadar kaldırıyordun onu?
Ha, bu kadar bir şey kaldırıyordum.
Nasıl?
Nasıl?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Niyazi, gel otur bakayım.
Ulan ne oldu sabah sabah? Yüzünden düşen bin parça.
Ya İdris hiç sorma, havadisler çok kötü.
Ulan ne oldu? Anlat bakayım.
Ya ha bizim Cemal var ya Cemal.
Cemal da bizim Cemal.
O hani dün uçakla Almanya'ya gitmiş idi.
He, manitası için de. <laughs>
He, Angelika'sını görmeye gitti de.
He he, Angelika, Angelika.
O bindiği uçak düştü ya.
Düştüyse düştü, ne edelim şimdi?
La sen ne ruhsuz adamsın sağ uçak düştü diyorum uçak.
Düştüyse düştü. Cemal'ın babasının uçağı mı? Allah Allah.
Nasıl?